Herkese merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kaplumbağalar hakkında bilgiler vereceğim. Bu benim kaplumbağam Tosbik. Bu videoda ona yiyecek veriyorum. Ben yiyecek olarak burada erik veriyorum. Ama en sevdikleri iki yiyecek karpuz ve çilek. Ama şekerli olduğu için çok fazla vermememiz lazım. Ayrıca salata olsun, domates. Ben burada erik veriyorum, onu çok seviyorlar. Fasulye tarzı, kavun çok seviyorlar bunları. Hemen hemen bütün meyve ve sebzeleri yiyorlar. Tosbik benim kaplumbağam. Yani <laughs> çok küçük, daha bir yaşına bile girmedi. 1 Eylül'de doğum gününü yapacağım. Nasıl yıkadığımla ilgili de bir sonraki videom onunla ilgili olacak. Ben Tosbik'i parayla satın almadım. Yani Tekirdağ'da bulmuştum. Orada bizim evin yakınlarında bir incir ağacının altındaydı. İncir yiyordu böyle. Kaplumbağaları parayla satanlar var. Hatta kiralayanlar bile var. Ama ben yani hiç doğru bulmuyorum. Ve yani böyle köy tarzı yerlerde bulunurken neden ben bir kaplumbağaya <laughs> para vereyim ki? Ve yani büyük kaplumbağalarda eğer sahiplenirseniz, büyük kaplumbağalarda genellikle kene oluyor. Ve keneler onların kanını emiyor ve bu onların çok canını yakıyor. Eğer ki bir kaplumbağa bulursanız ve üzerine iyice bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü üzerinde kene varsa diyelim evinize aldınız, size de bulaşabilir kene. Bir cımbız yardımıyla eldiven giyerek keneleri temizleyebilirsiniz. Ama <laughs> benim Tosbik'im ve diğer küçük kaplumbağalarda kene olmuyor. Yani keneler nedense onlara gelmiyor. Yani ben bunu almadan önce de iyice bakmıştım. Kene olsaydı da bir cımbız yardımıyla temizleyecektim. Ama çok şükür yoktu diyelim. Tosbik böyle bir yerde kalıyor. Bir leğenin içine toprak koydum. Burada güzel güzel yaşıyor. Ona yetiyor. Ve ben daha önce ona ekmek, yumurta, bisküvi tarzı şeyler verdim. Gördüğünüz gibi ekmeği severek yiyor. Ekmeği ben daha çok büyüsün diye vermiştim. Ve severek yedi ama birkaç ısırıktan sonra gitti. Bisküvi de verdim. Onu da bayağı seve seve yedi, böyle hadır hudur. Fakat yumurta verdiğimde yemedi. Bir deneyeyim dedim. Yemedi.
Ve şuna da değinmem lazım. Kaplumbağanızı böyle ara sıra dışarı çimenliğe çıkarsanız iyi olur. Çünkü onların güneş ışını alması lazım. Güneş ışını almasının sebebi, yani almasının gerektiği <laughs> sebebi güneş ışını kabuklarını daha sert yapıyor ve güçlendiriyor. Ben de ara ara dışarı çıkartıyorum ve bazen böyle evin neresine güneş vuruyorsa oraya koyuyorum. Orada güneş ışınlarını alıyor. Evet, videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.